Yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. İzmir'de dokuz, Adana'da yedi koşulu heyecan yaşayacağız. Ben de her zaman olduğu gibi elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Heyecanı yaşamaya çalışacağız. Vakit geçireceğiz. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. At yarışının içinde olduğumuz sürece belki de kendimizi avutacağız sevgili dostlar. En azından bu zor günlerde diyebilirim. Depremin üzerinden yirmi gün geçmiş. Bugün tarihe bakarken yirmi altı Şubat'ın yarışını yorumlayacakken o altı Şubat günü aklıma geliyor. yirmi günün nasıl geçtiğini, benim hala geçmediğimi düşünebiliyorum sevgili dostlar ama bir neticede de yirmi koca gün geçmiş. Hayat da devam ediyor belki ama gerçekten hala yaralar da sarılmış değil. Bir kez daha milletimize geçmiş olsun. Tüm milletimizin, vatandaşlarımızın, yakınları kaybedenlerin de başı sağ olsun sevgili dostlar. Bir kez daha dile getirmek istedim ki üzerimizden ne zaman atacağız inanın bilmiyorum. Bana göre hiç atamayacağız. En azından benim gibi yaşayanlar adına hep hatıralarda kalacak. Ee, o yüzden bazen sözler düğümleniyor sevgili dostlar. Yarış heyecanı da İzmir'de pazar gününde dokuz koşulu programda her zaman olduğu gibi üçüncü koşudan başlayarak detaylandırmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak benim söylediğim isimlerin yanına tuttuğunuz atları ilave ederek altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Bildiğiniz üzere YouTube'da her zaman olduğu gibi sizlerin karşısına çıkıp bana göre yarın WhatsApp grubunda paylaşacağım ilk isimleri, en şanslı isimleri sizlere bir gün öncesinde anlatıyorum. Yarın WhatsApp grubunda detaylı ses kaydında zaten bütün yarışlarda şanslı olabilecek isimleri benimle birlikte olan insanlara anlatmaya çalışıyorum. Mutlu olan var, mutsuz olan var. Herkesi mutlu edemezsiniz, mutsuz da edemezsiniz. Emin olun mutlu olup kazanan insanlar oluyor. Bugün bunun birçok örneğini özellikle Gözlüce Taşan çiftesinde birinci altılı ganyandan çok ikramiyeyi alanlar vardı. Günü de kurtaranlar vardı ki biz ilk bu çifte önerdiğimizde otuz sekiz liraydı. Sonrasında on üç liraya kadar düştü. Yine birinci altılı ganyanda bir üyem imkanı varken altı yüz lira kupon yapabiliyorken bir de sekiz liraya sallama diye tabir ettiğimiz kupon altılı ganyanı buluyorken altı yüz liralık kuponun da dörtte kaldığını da görebiliyorsunuz. Bunlar at yarışının içinde her daim var. Hep söylerim. İstanbul'da da yine birinci altılı ganyanda birçok ön planda değerlendirdiğimiz isim kazanınca e, günü keyifli kapattık. Big Price, Dündarzade, yine El Maestro ön plandaki iki isimden biriydi. on bir numara kötü koşunca El Maestro kazandı. Hor Hor iyi bir mücadeleyle Akın Sözen'le kazandı. Apollona Metin Ahmedi ile zor da olsa kurtardı. Pranam Yama'da zaten ilk ayakta üç ve altı ön plana çıkıyorlardı. Kazanan isim oldu uzun mesafeyi bulunca ki geçmişte de e, notlarımızda uzun mesafe istediğini e, söylemiştik. Yine ikinci altılı ganyanda Dündarzade ve e, Big Price bizim için e, günü şanslı kapatan isimlerdendi. Yine Bonnie Bomb üzerine gidenler zaten Duman'ın orada üç dört at kullanarak son koşuda da Mamba Forever'la Twist and Shot'ın kardeşini yazarak yine ikramiye olarak sonuca gitseler de bazı dostlarım altıda altı heyecanlı yaşarken bazı dostlarım da e, onun kadar ikramiyeyi farklı bahis oyunlarında da alabiliyorlar. Hep söylüyorum, ne diyorum? Önce günü kurtarmaya bakın sevgili dostlar. Yani cebinizden para illaki çıkacak ama siz önce günü kurtarın, sonra hafta boyunca cebinizden para çıksın. Yani boş yere de para vermeyin. Sonuçta bu işin garantisi yok. Emin olun garantisi olsa yarın söyleyecek atlarım kazanacağını bilsem hepinize derim ki şunu şunu yapın. Bugün hiç kaybederi yok ama böyle bir imkan maalesef dünyada yok sevgili dostlar. Hangi atın geleceğine emin olun değil at sahibi, atın en yakınındaki bakıcısı, seyisi bile bilmiyor sevgili dostlar. Hani ben bu atın seyisiyim, bugün benim atım kazanacak diyen adam da yalan söylüyordur. Onu da size söyleyeyim. Atı bir kapanır. İşte illüzyon örneğini gördünüz, akşam bir arıza gösterdi, sakatlandı. Neyse ki duyduğuma göre annelik kariyeri devam edecekmiş. En azından bir nebze olsa onun için sevindim diyebilirim sevgili dostlar. Barbaros Alcı Hasan abi selamlar, bol şanslar. Yarın taçsız kralı önde rahatsız edecek at yok gibi duruyor. Gelince konuşuruz o yarışa. Ee, kolay gelsin kardeşciğim, sağ ol abla, selamlar. Ee, misafirlere de selamlar. Osaykan Aytu Hasan, biz İzmit'te yirmi dört senedir atamadık, üzerimizden hafifledi sanıyorsun. En ufak bir sarsıntıda hatırlıyorsun demiş. Vallahi Osaykan Bey, ben de İstanbul'da doksan dokuz depremini yaşadım ama bu deprem hani doksan dokuz depremi gibi değildi. Yani nasıl anlatayım ki? Hani o bölgede olanlar benim ne demek istediğimi anlayacak. Yani ne bir kere ne iki kere üç bin, hatta toplamda artçı depremler dokuz bin olmuş ki o bölgede yaşayanlara hep söylüyorum ki ben de o iki üç gün içinde İzmit'e dönene kadar Allah akıl sağlığı versin diye dua ettim sevgili dostlar. Hani can sağlığı bir şekilde kendinizi saklayabiliyorsunuz. Binaların olmadığı boş alanlara gidebiliyorsunuz ama bir süre sonra o sarsıntılarda akıl sağlığını kaybetmemek için kendinizle mücadele ediyorsunuz. O yüzden o bölgede yaşayanlara Allah akıl sağlığı versin diyorum. Gerçekten çok zor. Herkese Allah yardımcısı olsun diliyorum. Selam güzel insan, söylediğin ganyan olsun, olur da herkes kazansın demiş. İnşallah Ufuk Bey'e selamlar. Aleyküm selam kardeşim, çaya bekleriz İnşallah diliyorum.
Geldik günün üçüncü koşusu kısa vade altı dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesiyle yarış heyecanı başlayacak. dört ve yukarı yaşlı İngilizler start alacak. Start aldığı son yarışında e, tamamen artık formu bulan, özellikle frene basmayı da öğrenen, bugün de kendinden seri rakiplerin liderliği alacağı yarışta en iyi yerde duracak olan, aslında anne hattına baktığımızda Jamaica Effer özel isimleri vermişti. Gürsoyan'ı hatırlıyoruz, King Pleasure'ı hatırlıyoruz ki uzun mesafede yatkın bir anne kağıdı bulunan üç numaralı Keep Your Distance. Son yarışında tek oynamıştım. O gün Halis Karataş vardı üzerinde. Bizi yanıltmamıştı. Bugün bir kez daha Nevzat Avcı ile en azından yedili plaseden düşmemek için tüm gayretini gösterecektir. E, tamam, detayında zaten doğru yerde durursa e, kazanmaya da yakın olacaktır. Ama tabii ki inandığınız isimler varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi de unutmayın. Günün üçüncü koşusu İzmir yarışlarında pazar gününde yedili plasenin ilk ayağında. Oğlum selamlar, Mustafa Usta'yla seni dinliyoruz. İyi yayınlar demiş. Babama selamlar. Ee, Mustafa Usta'ma da selamlar. Allah kolaylık versin. Onlar da işi bitirdiler. Bugün de bitti. İzmit'teyseniz Kebapçı Mustafa sıfır bir Adanalı e, Kebapçı Mustafa e, metronun içinde gidip e, lezzetin tadına da orada varabilirsiniz. Hazır yazmışken onu da söyleyeyim sevgili dostlar. Bir de çok sevdiğim abim değerli Erkan Barış, e, T J K T V spikeri. E, aynı zamanda T J K T V'nin ekran yüzlerinden sunucu Cansu Güder Yücel'in de klibinde oynadığı, sözlerini Erkan abimin yazdığı bir şarkı çıktı. E, tam da kalbe dokunan bir şarkı. Özellikle nakaratı beni çok e, hüzünlendiriyor mu desek, mutlu mu ediyor desek bilmiyorum ama sosyal medya hesaplarında paylaştım. YouTube'dan o şarkıyı da dinlerseniz çok memnun olurum. Aynı zamanda bugün de e, yine yorum bölümüne de e, o şarkının e, linkini atacağım. İzleyen, dileyen dostlar olursa da e, çok mutlu olurum. Erkan abim e, sözlerini yazmış. Onu da e, bu zor günlerde bir şarkı yapıp paylaştığı için, ki normalde deprem olmasaydı on Şubat'ta yanlış hatırlamıyorsam e, şarkı çıkacaktı. Biraz gecikmeli oldu. E, doğrusu da buydu. İlerleyen zamanlarda inşallah farklı platformlarda da şarkıyı duyabilirsiniz. Seslendiren dostumuzun da yüreğine sağlık. Emeği geçen herkese de şimdiden teşekkür ediyorum. Üstad Rainfall nasıl demiş? Valla Rainfall bu yarışı kazanırsa at yarışında yüz kere de bir kere bir at yarış kazanır. Bir grupta. Bu grup öyle bir grup. Şimdi Rainfall yüz kere bu atlarla koşsun bir kere kazanır sevgili Onur Bağcı. O gün bugünse hiçbirimizin yapacak bir şeyi yok, haberiniz olsun. Geldik günün dördüncü koşusu on beş handikap dört yaşlı Arapların mücadelesini izleyeceğiz. Start aldığı son yarışında tamamen artık dengeyi bulan ekürü İzmir'de şanslı, Ankara'da şanslı bir ekürü.
Kendilerine geldiklerinde her atı başarıyla koşuyor. Son yarışında bana göre de iyi yerde kalan, bugün de ön tarafta gidecek safkanları yakın takip edip pusu diye tabir ettiğimiz yerde duracak olan, sonrasında arkadan gelen rakiplere de cevap vermesini beklediğim uygun ve ideal kilosu bulunan beş numaralı Altın Üzüm bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Tabii ki inandığınız atlar varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi unutmayın. Ee, Onur Bağcı selam saygılar demiş bilmukabil. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında start problemi yaşamadığı takdirde köylümün kızı kazanmaz mı demiş Barbaros Alca. Son iki koşusu ıslak sahada bile iyi koştu. Yarın sevdiği kaba kuma çıkıyor demiş. Köylümün kızı koşudaki iki dişi taydan iki kısraktan biri. Zaten dediğiniz gibi son yarışlarında bir start problemi yaşıyor. Yaşamazsa yarının şanslı isimlerinden olacaktır diye düşünüyorum. Dostum sormuşken de cevaplayayım. Sizlerin de canlı yayında soracağı sorular varsa hep söylüyorum. Barbaros Alca gibi sorun. Ben en azından içimden geçeni anlatayım. Gerisi artık sizlerin yüreğinde, yazarsınız, yazmazsınız. Derdimden anlattığımı anlarsınız, anlamazsınız. O da e, sizin bileceğiniz iş ki. Zaman zaman e, yarış gidişatıyla alakalı geçtiğimiz günde e, bir yorum okumuştum. E, yani bazen size iş öğretmenler de kalır. Onun dediği doğru çıkabilir. Yani ben bazı atı bekletebilirim. Ben ne yapıyorum sevgili dostlar? Benim işim yarışları koşturup anlatma. Hayalimde koşturuyorum ama hala bunu anlamayanlar var sevgili dostlar. Ya hayalimden kastım da zaten bu gidişat yüzde altmış. Yani yüzde altmış gerçekleşir bu. E gerçekleşirse de işte bugün Big Prize örneği, Bonnie Bomb örneği, açın ses kaydı dinleyen bir tanıdığınıza sorun. Hasan Dolmaz ne anlatıyor ses kaydında? Mutlu musun deyin. yüz kişiden iki kişi mutsuzum diyecektir. O da yapacak bir şey yok ona sevgili dostlar ama hani demek istediğim on kişiden üçü mutsuzum diyebilir. Çünkü beni daha anlayamamıştır. Zaten anlıyorsa birçok insan benimle üç senedir beraber sevgili dostlar. Bu kanal iki bin on dokuzun Haziran ayında ilk videosunu çekti. Ve ben e, bu kanalı ilk açtığımda dört tane yarış anlattım. Hatta beş tane yarış anlattım. İlk dört yarışımı anlattıktan sonra o dört atta bir gün önce anlatıp kazandırdım. Bakın hayali anlatıyorum diyorum ya. O gün doğru yarışı seçtim. dört tane yarışı anlattım. dördü de kanal bitmemiş. Kanal duruyor orada. Gidin en eski videoya. dört tane yarış. Ya üç ya dört. Biri Baldemar'dı. Hiç unutmuyorum. Yine bir Keleş ekürüsünün bir safkanı vardı. Atlar duruyor orada. En son bir tane Keleş ekürüsünün bir safkanı hiç kaybetmeyecek bir yarışı kaybetti. Ondan sonra onu bıraktım. Şimdi yine yaparım. Yapmakta zorluk yok. Ama ondan sonra dedik ki bari bu kadar istatistik var. Hani dörtte üçü yapabiliyoruz. Bari dedik buradaki insanlara altı tane şanslı isim verelim. Bazen insanlar yazıyor daha kapsamlı veremez misin diye. Zaten daha kapsamlıyı ben WhatsApp grubunda insanlara ses kaydında anlatıyorum. Şablona takılmayın diyorum. Çünkü şablonu hiç benim tanımayan insan bile şablonu X bir adamın şablonuymuş gibi takip edebiliyor sevgili dostlar.
Benim kıymetim ses kaydındadır. Beni tanıyanlar bilir. Hoş, her gün altılı ganyan bulmuyoruz. Her yazdığımız, her anlattığımız atta gelmiyor. E zaten öyle bir imkan olsa geçen gün e, ses kaydında da söyledim WhatsApp grubundaki dostlara. E, Kemal Sunal'ın Atla Gel Şaban filmindeki gibi Kemal Sunal'ı alıyorlar, bir odaya kapatıyorlar. E, Şiki Şiki Baba şarkısı da arkadan çalarken ona altılı ganyan oynatıyorlar. O da veriyor veriyor, tutuyor. En son oynayacağı oyunu tersini oynatıyor. Kendi parayı alıyor, kazanıyor. Ha, böyle bir karakterde bir adam da değilim ki, beni tanıyanlar bilir. Keşke her gün e, dostlarla kazansak. E, ama böyle bir imkan maalesef yok. Ama işimizi hakkıyla yapıyor muyuz? E, bana göre yapıyoruz ki sağ olsun dostlar da teveccüh edip bizimle bu yolda yolculuk ediyorlar. Emin olun mutsuz insan da oluyor. Gelip küfreden de oluyor, sitem eden de oluyor. Herkesle de anlaşamıyorsunuz. Yani bazen bir insan katılıyor, bir ay süreyle deniyor. E, mutluysa zaten e, kolay kolay da gitmiyor. Bunu da yaşadık. E, mutsuz olan da var. Herkese de saygımız var. Hayırlı geceler kardeşim. İbrahim Dündar Demiriş'e selamlar. Haydar Ustam yazmış. Kara Mürsel Haydar Usta Lokantası. Haydar Ustam'a selamlar. Kolay gelsin Hasan'ım demiş. Haydar Ustam'ın ellerinden öpüyorum. İzmit'teyim artık Haydar Ustacığım. Gitmeyeceğim Malatya'ya. Gidemeyeceğim. Şehrim bitti. Memleketim e, hayalet şehir oldu Haydar Usta. Yani e, bugün amcamın oğluyla da konuştum. Gitmek zorunda kaldı. Geri dönecek gerçi ama e, hayalet şehir olmuş güzelim Malatya. Ne diyeyim yani, bilmiyorum. Geldik günün beşinci koşusuna. Altılı Ganyan'ın da ikinci ayağında zor yarışta zor bir isim önereceğim. Zor bir isim neden? Çünkü kazanamıyor. Ama yarın belki de e, bugünün hatırına kazanabilir. Kim o isim? Annesinin ben çok yarışını anlattım. Hiç unutmam, bir Şubat ayı herhalde Adana Veteriner Hekimleri Odası koşusu. Uzluca Çiçeği kazanırken Fatine Hanım ikinci oldu. O gün Fatine Hanım da Akın Sözen olabilir. Tam hatırlamıyorum ama e, Uzluca kızını çok severdim. Çok da yarışını anlattım. Ben anlatınca kazanırdı. iki bin sekiz yılı olabilir Şubat ayı. E, Fatine Hanım da o gün ikinci olmuştu. Bugün Fatine Hanım'ın yavrusu koşuyor. on üç numaralı Faranelli sevgili dostlar. Baba Kızgın Lav. Onu da çok severdim ki bir Ege incisi yavrusu. O da Fobi'nin kardeşiydi. Ben bugün doğru yere kalacak olan on üç numaralı Faranelli'nin kısa sprintiyle etkili düzlüğü koşup bugün uygun kilosuyla şanssızlığını kırabileceğini düşünüyorum. Zaten zor yarış. İnandığınız isimler varsa mutlaka yer vermeyi unutmayın. Mustafa Kızıldağ selamünaleyküm hocam. Birkaç gün sonra ailedeyim. Malum gececiyiz. İşin rast gelsin Mustafa abi. Mustafa abi de Karamürselli. Hazır Karamürselliler beş peş peşe yorum yapmışken onlara selamlarımı göndereyim. İsmet abi yazmış, değerli yorumuyla katkıda bulunmuş. İyi yayınlar demiş. Selahattin Pehlivanoğlu. Vallahi herhalde Selahattin Bey ilk günlerden beri benimle beraber. Yani yaklaşık herhalde kendi de doğrular. Belki üç sene olmuştur, belki iki sene olmuştur ama ara ara kazanıyor. Kazandığıyla keyif alıyor, oynuyor. Teşekkürünü ediyor. O da sağ olsun bizimle birlikte olan dostlarımızdan.
İkinci ayak ciddi bir sürpriz olacak gibi duruyor. Çok at yazmakta fayda var demiş Barbaros Alca. Bakalım nasıl bir yarış olacak. Geldik günün altıncı koşusuna sevgili dostlar. Bir numaralı Can Mete yine piste çıkıyor. Şirinyer koşusu. Hep söylerim, bazı atlar yüz kere koşulsun doksan beş kere geçer, beş kere geçilir. Can Mete de bunlardan biri. Yarın gününde olursa bir numaralı Can Mete her zaman yaptığı işi yapacak. Düzlükte rakibini atlayacak. Geriden gelen rakiplerine de cevap vererek koşuyu kazanacak. Gününde olmazsa başka bir isim kazanıp Can Mete belki de kötü koşacak. At yarışıdır ama at yarışının doğrusunda da doğru atın peşinde durmak yakışır. Bir numaralı Can Mete bana göre bir kez daha kazanmaya yakındır. E, yıkanlar zaten inandığı atlarla oyunlarını süsleyebilir. Geldik günün yedinci koşusu, beş şart mücadele izleyeceğiz. Artık yaşlandıkça tamamen oturan, beklemeyi öğrenen, yarışın gidişatına göre koşan, e demin bir dostumun yorumunda da önde yalnız kalabilir mi acaba derken aslında doğruyu da söyleyen, ısrar eden Eymen Ağa veya Kapaklı Can olursa ki ikiye de ya üçe de yatacak olan iki numaralı Taçsız Kral, namı diğer Metin Oktay. Bugün golünü atmaya yakındır Taçsız Kral. Müslüm Baydan'ı da çok sevdi gerçekten bu safkan. Ben bir kez daha kazanmaya yakın görüyorum. Yarın herhalde İzmir'de ikinci altılı ganyanda düz oyun oynayanların şanslı olabileceği gibi görünüyor ama bazen de yanılıyorsunuz. Çok iyi koşacağını düşündüğünüz isimler bir bakıyorsunuz koşmuyorlar. E, tam diyorsunuz ki ya ben bugün iki tane A G F'nin peşine gitmedim deyip pişman da olabiliyorsunuz. At yarışı da böyle bir oyun. İsmet abi beğeni çok az. E, Gmail'i olanlar lütfen beğeni yapsın demiş. Sağ olsun İsmet abi destek olmuş bize. E, canlı yayında olan dostlarım beğeni butonlarına basarlarsa da e, sevinirim. Geldik günün sekizinci koşusu Maiden üç yaşlı İngilizlerin mücadelesinde enteresan bir isim var burada. Japonya'nın bir şehri Nagasaki sevgili dostlar. Bugün İbrahim Sefa Söğüt'le bu yarışa katılacak. Hazırlıkları olumlu. Bana göre doğru yerde duracak olan, son yarışını beğendiğim, o gün için iki ay sonra koşan Kara Elmas'ın temsilcisi sekiz numaralı Nagasaki bugün Dilbağ ilavesiyle birinciliğin güçlü adayı olmaya yakındır. Ama inandığınız farklı bir isim varsa zor yarıştır. Mutlaka yer vermeyi de unutmayın. Ve geldik son koşu kapanış mücadelesi. İzmir yarışlarında bugün de haftanın son gününde noktayı koyacağız. Sonrasında pazartesi gününde de Bursa yarışlarıyla yeni bir haftaya nail olacağız. İnşallah sağlıklı, sıhhatli, güzel bir hafta milletimizin karşısında olur. Zor günlerden geçtiğimiz için artık kararsız kalıyoruz. Yani cümleleri seçerken bile zorlanıyoruz. O yüzden Herkes iyi olsun. Tek dileğim hep budur. İyilik iyidir sözünü biliyorsunuz. Zaman zaman da kullanıyorum. Hani iyilik iyidir derken iyilik herkes için iyidir sevgili dostlar. Ve son koşu start aldığı son yarışında kısa sonrası bugün yeniden uzuna çıkan anne attı Mayuşka'dan Likola'ya giden ki özel bir kum attıdır. İyi de kum atları vermiştir. Likola attı. dört numaralı Win Loves Maya. Eray Çizik'le apranti indirimini de aldı. Yarışa baktığınızda evet buraya ön tarafta Doğu Beyazıt gibi bir at koysanız bana göre bu yarışı kazanırdı. Veya Masterchef. Ama onlar geçtiğimiz gün farklı bir koşuyu kaydettiler ki on dört handikap muhtemelen giremiyorlar. Bakmadım handikap puanına. Ama bugün e, doğru yerde kalması halinde ben e, dört numaralı Winlove Maya'nın sonlarda etkili gelerek İzmir'de son koşuda kapanışı yapabileceğini düşünüyorum. Ama çok kararsız kaldığım atlar var. Zor bir yarış İzmir'de son koşu. İnandığınız isimlere mutlaka yer vermeyi unutmayın. Programın başında söyledim Adnan Bey, Adnan Düzen her ayağa iki at verebilir misin demiş. E, söyledim e, her zaman bu kanalda hep tek at verdim. E, tek at vermeye de bu kanalda olduğumuz sürece devam edeceğiz. Tüm detaylar için WhatsApp grubuna katılıp bilgi alabilirsiniz. Numara hem sosyal medya hesaplarında hem de YouTube'da e, orada numara var. O numaradan WhatsApp üzerinden mesaj atarak bilgi alabilirsiniz. sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numaradan mesaj atarak at yarışlarına farklı bir heyecan katmak isterseniz katılıp dinleyip oyunlarınıza iştirak edebilirsiniz. Barbaros Alca, Mittelmere hakkında yorum alabilir miyiz? En istikrarlı at o gibi duruyor yazmış. Torok temsilcisi iyi koşacaktır. Ee, bugün de yerini iyi alırsa Müslüm Baydan'a bana göre e, stiline uygun bir jokeyle kazanabilir. Adnan Düzen ben de İzmitliyim demiş. Selamlarımı gönderiyorum Adnan Bey'e de. Ee, inşallah bir gün hipodroma gelirseniz tanışırız İzmit'teyseniz. E, Hugara Mugara Hu çok sevdiğim atlardan biriydi o da. Emeğinize sağlık yazmış. Teşekkür ediyorum. Hasan kardeşim canlı yayına tek geldim. Alican abimin annesi vefat etti. üç dört gün oldu. Bilgin olsun. Baş sağlığını diledim. E, mesaj da attım. O da sonrasında bana döndü. E, Alican Yalas T J K T V eski yönetmeni. Emekli oldu biliyorsunuz. E, annesini kaybetti. Onun da başı sağ olsun. E, zaten ben konuştum Mustafa abi. Teşekkür ediyorum sana da yine de yorumun için. Bazen bilemeyebiliyoruz insanların kayıplarını. Öğrenemeyebiliyoruz. Herkesten haber alamayabiliyoruz ki. E, benim bile hala Malatya'da depremi yaşadığımı bilmeyen dostlarım da var. Yani bunlar artık öğreniyorlar tabii ki. Zaman zaman öğrendiklerinde veya bir yerden okuduklarında e, destek mesajlarını yolluyorlar. Herkes sağ olsun, var olsun. Herkes hayatında güzel olsun, mutlu olsun, sağlıklı olsun. Başka bir dileğim yoktur. E, şu at yarışına da çok kafa takıp bana da boş beleş yorum atmayın sevgili dostlar. İnanın kalbinizi kırarım. Zaten hep söylüyorum, e, o klavyeye yazabilen Gelip hipodromda beni de tanıyabilir. Ona at yarışını ben orada anlatayım. O zaman o klavyeye hiç kimse için yazmış. Yani Ali Veli için de yazmayın. At yarışını çok takıp şu adam onu verdi işte bu adam bunu verdi de yanlış abi. Ve izlemeyin sevgili dostlar. Yani kimse sizi zorla bu kanalda izletmiyor ki. Mut, mutlu değilseniz izlemeyin. Yani bu kadar basit. İşte Ali, Veli, Hasan'ı, Hüseyin'i takip etmek zorunda değilsiniz. Zaten adamı mutsuzsanız, sizi tatmin etmiyorsa onun yorumları izlemeyin. Ben kendim için de söylemiyorum. Zaten ben eğer adam baktım e, gereksiz bir şey yazıyorsa zaten engelliyorum. E, Benden çok biliyorsan zaten bu işi benden iyi yaparsın sevgili dostlar. Bana gerek görek yok. Twitter'dan başsağlığı diledi Mustafa kardeşim demiş. E, tamam sağ ol, teşekkür ederim, seviliyorsun yazmış. Mustafa abiye selamlar. İsmet abiye selamlar. Herhalde bir yirmi dakika oldu bugün, kafanızı şişirdim. Hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Akşam Adana'da heyecanı yaşayacağız. Orada da herkese bol şanslar diliyorum. Hoşça kalın.